Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere Xiaomi Redmi 5 Plus ön cam değişimi sağlayacağız. Gördüğünüz gibi telefonumuzun ön ekranı sağlam. Sadece dış camı kır çatlak. Bunun değişimini sizlere sağlayacağız şimdilik. Evet, ekranımızın iç kısmı görüntüsü falan sağlam olduğu için orijinal kalacak şekilde şimdi size sadece ön cam değişimi sağlayacağız. Evet, sizin de telefonunuzun görüntüsü sağlam ise cam değiştirmek istiyorsanız Türkiye'nin her tarafından ücretsiz bir şekilde kargo ile bize ulaşım sağlayabilirsiniz veya İstanbul içinde oturanlar metro, metrobüs Marmaray'ı kullanarak Söğütlü Çeşme durağına geldikten sonra Hasanpaşa İş Bankası'nın yanındayız. Geldiğiniz takdirde yarım saat içerisinde telefonunuzun ekranı veya camını değiştiriyoruz efendim. Evet, şu anda daha uygun fiyatta o ekranınız orijinal kalacak şekilde cam değişimi sağlıyoruz sizlere. Xiaomi Redmi 5 Plus ekran cam değişimi sağlıyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, telefonumuzun ekranı açarken çok dikkatli çalışmamız gerekir. Arkasındaki filmlere zarar vermeyecek şekilde açmamız gerekir. Şu anda telefonumuzun batarya kablosunu ilk öncelikle çıkartıyoruz. Bağlantıyı söküyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ekranımızın filmi, kamera filmini sıralı bir şekilde çıkartıyoruz. Dediğim gibi dikkatli ve yavaş olmamız gerekir cam değişimlerinde. Profesyonel olmayanlar kesinlikle tavsiye etmeyiz cam değişimi yaparken. Evet arkadaşlar, telefonumuzun bataryasını da söküyoruz.